Kendal'a oğlunu bir kez olsun çarşıya elinden tutup gitti mi derken düşündün mü? Sen Asım'ın elini ilk defa tuttuğunda Asım kaç yaşındaydı? Bu kadar söze verecek cevabın yok değil mi? Ben oğlumu sizin yalanlarınızdan aldım götürdüm. Asım saftır. İki tatlı söze, iki tatlı bakışa kanar değil mi? Bundan sonra izin vermeyeceğim benim oğlumu kandırmanız. Kimseyi kandırmanıza izin vermeyeceğim. Sen evlat sevgisi nedir bilir misin? Sen sevgi nedir bilir misin? Senin sevgin de yalan, hayatın da yalan. Sen bizi hiçbir zaman sevmedin. Beni de sevmedin, Asım'ı da sevmedin Kadriye Hanım.